Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Cemre Arda'yı hastanede ziyaret eden Gökberk Yıldırım gözyaşlarını tutamadı. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Oyuncu Cemre Arda'yı hastanede ziyaret eden oyuncu Gökberk Yıldırım. Duygusal anlar yaşandı. Olayı öğrenmek için hastaneye koşan Yıldırım. Genç ve başarılı oyuncunun sağlık durumu ise görenleri gözyaşlarına tutamadı. Son dönemde televizyon ekranlarının en çok konuşulan isimlerinden biri olan Cemre Arda, bir süredir rahatsızlığı nedeniyle tedavi görüyordu. Halbuki haber duyulunca yakınları, dostları hastaneye akın etmeye başladı. Birçok insan, yakın dostu ve meslektaşı Gökberk Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi, Cemre'yi desteklemek için yanına akın etti. Gökberk Yıldırım, salona girdiğinde karşılaştığı manzara karşısında derinden etkilendi. Hastane odası. Hastane koridorlarında uzun süre bekleyen oyuncu gözyaşlarını tutamadı. Doktorlarla da bir araya gelen Yıldırım, arkadaşının durumuyla ilgili bilgi alınca duygularını gizleyemedi. Samimi duygularını şu sözlerle dile getirdi: "Cemre çok güçlü. Ona yakın olmak benim için çok önemli. Bu zor günleri hep birlikte atlatacağız." Hastanedeki bu dokunaklı anlar bir kez daha nasıl bir insan olduğunu ortaya koydu. Oyuncu arkadaşlar arasındaki dayanışma ve sevgi güçlü. Cemre Arda'nın hayranları ve sevenleri sosyal medyada kendisine destek mesajlarıyla saldırdılar. Gökberk Yıldırım gibi dostlarının varlığı genç oyuncunun ruhunu güçlendirdi. Cemre Arda'nın tedavisinin olumlu seyrettiği öğrenirken, oyuncunun sağlık durumuyla ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. Dergi camiasında bu ziyaret, hala en önemli ziyaretlerden biri olarak kabul ediliyor. Dostluğun kıymetini hatırlatan unutulmaz anlar. Genç oyuncu Cemre Arda, son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Derginin gündeminde son günlerde sağlık sorunları nedeniyle gündeme gelen isimler var. Bu haber varken, hayranları ve arkadaşları arasında büyük endişeye neden olan hastane ziyareti, özellikle Yakın arkadaşı ve meslektaşı Gökberk Yıldırım ise duygusal anlara sahne oldu. Gökberk Yıldırım, Cemre Arda'yı ziyaret etmek için adeta hastaneye koştu. Ona yakın olmak, ona bir şeyler sunmak istiyorum. Manevi destek ve durumunu yakından görmek isteyen Yıldırım, uzun süre hastane koridorlarında bekledi. Ne zaman odaya girdiğinde gördükleri karşısında gözyaşlarını tutamadı. Yoğun anlar. Yaşadığı duygusal çalkantı, genç oyuncunun arkadaşının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Cemre Arda'nın sağlık durumu hakkında bilgi almak için doktorlarla da görüşen Yıldırım, şunları kaydetti. Hastane ortamına umut dolu bir hava getirdi. Samimi ve içten tavrı. Cemre bizim çok değerli bir dostumuz. Onun yanında olmak ve ona destek olmak benim için çok önemli. Bu zorlu süreçte onun yanındayız. Birlikte üstesinden geleceğiz. Yakınlarına ve dostlarına moral verme çağrısında bulundu.